Türkiye Ligi kolay lig. Türkiye Ligi bazen insanların beyinsel anlamda da belki takım tutma hüviyetini sahada gösterdikleri bir lig. Hakemlerimiz belki sağ duyu, belki sol duyu, belki orta duyu bir şey kullanarak hatalar yapma zincirini ortaya koydukları bir lig. Ama Avrupa arenası böyle değil. Avrupa'nın dinamizm katkılı genç çocukları, Avrupa'nın önemli ekibi A Z Alkmaar Galatasaray'ı sahasında dört golle mağlup etti. Futbolla, gençlikleriyle doğrunun sahada olduğu, doğrunun uygulandığı, varın yoğun değil, her şeyin var olup yok olmadığı bir sahada Galatasaray dört gollü mağlup oldu. İşte futbolun gerçeği bu. Kendi sahanda, kendi ülkende belki sağ duyu, sol duyu, orta duyu falan kullanılıp maçlar kazanılabilir ama gerçekten bileğin bilek olduğu, sahanın düzgün olduğu, hakemlerin de doğru yönetimle doğru düğmeye bastığı, varı yoğu düşünmeden hareket ettiği yerlerde takımlar mağlup olur. Bazılarının da hakkı yenmez. Öyle değil.